Kumandanım, yarın için büyük taarruz emri vermiştiniz. Askerleriniz elbiselerini hazırladılar. Hani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, enne Resulallah, ileyye ibadallah, enne Resulallah, men yegurru felehül cenne. Ben Allah'ın Resulüyüm. Bana doğru geliniz. Kim Allah'ın düşmanlarına karşı savaşırsa cennete gidecek buyuruyordu. Madem ki cennete gidecekler, ruhları gibi elbiseleri de temiz olsun istiyorlardı. Allah'ın yiğit kulları, kıymetli genç kardeşlerim, Gazi Mustafa Kemal demişti ki, biz Çanakkale'de Darülfünun gömdük. Anadolu'da nice liseler, nice üniversiteler savaşın başladığı o yıllarda birkaç yıl mezun verememişti. Yani biz okumuş bir nesli kaybetmiştik Çanakkale'de. Ama şimdi, şimdi bayrak sende. Bu bayrağı teslim alan hak yemez. Bu bayrağı teslim alan hakkı bilir. Bu bayrağı teslim alan hakkı tanır. Çünkü hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Bu bayrağı teslim alan inançsız olmaz. Bu bayrağı teslim alan gayesiz yaşamaz. Bu bayrağı teslim alan yere dahi tükürmez. Çünkü düşünür altında binlerce kefensiz yatanın olduğunu. Bu bayrağı teslim alan sokakları, caddeleri başıboş bırakmaz. Bu bayrağın altında yaşayan kıymetli genç kardeşim, bak, sana söylüyor gençliğe hitabı. Ey Türk gençliği, birinci vazifen Türk istiklalini ve istiklalini muhafaza ve müdafaa etmektir. Sana söylüyor ey Müslüman Türk evladı. Kur'an diyor ki, Hazreti Allah Celle Celaluhu, İkra bismi rabbikellezi halak. Oku, yaratan Rabbinin adıyla oku. Yaratan Rabbinin adıyla okursan ey genç kardeşim, İstiklal şairimizin dediği gibi korkmazsın. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Okursan hiçbir düşmana karşı korkmazsın. Çelikten ordularla geldi onlar, etten ve kemikten duvarlar buldular. Şimdi kardeşim, Çanakkale'nin yıl dönümünde tarihimizi çok iyi okumanız, liselerde, üniversitelerde okuyamayıp cephede şehit düşmüş atalarımızın hürmetine bizler kalemimize, kitabımıza sımsıkı sarılacağız ve Allah ve Resulü'nün davasını atalarımız gibi çiğnetmeyecek, milletimizin istiklalini ilelebet muhafaza ve müdafaa edeceğiz. Kalın sağlıcakla.